Kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke Parlaktaş, namı diğer Syhx. Bugün anime karakterlerinin kişiliklerini ve nasıl gerçek hayatta en gerçekçi ve mantıksal haliyle onlar gibi olabileceğimizi inceleyen bir seriye başlıyoruz. Önceden uyarayım. Bu karakterler adları üstünde kurgusal karakterler. O yüzden tabii ki tamamıyla onlar gibi olamayacağımızın farkında olmalıyız. Fakat yaptıkları görece iyi veya mantıklı yanları kendimize katabiliriz. Bu video serisi çokça The Power Analysis kanalına esinlenilmiştir. Dilerseniz onun videolarına da göz atabilirsiniz. Link açıklamada. İlk inceleyeceğimiz karakter Classroom of Elite animesinden Ayanokoji Kiyotaka. Birinci kısım: Davranış ve Kişilik. Ayanokoji, Beyaz Oda'daki geçirdiği eğitimler sayesinde mimiklerini neredeyse kaybedecek düzeye gelmiş biri. Bunu gerçek hayatta uygulamak istediğimiz vakitte Poker Face bu duruma en uygun şey olacaktır. Poker Face bir kişinin hiçbir duygusunu ve mimiğini göstermediği bir yüz ifadesidir. Tamamıyla nötrdür. Uygulaması gerçekten zor olan bu duruş gerçek hislerini saklamanızda yardımcı olacaktır. Ancak bu taktiği yakın çevrenizde değil de yeni girdiğiniz veya yeni tanıştığınız bir ortamda uygulamanız daha iyi olacaktır. Çünkü sizi tanıyan insanların yanında poker face halinde durmak hem zor olacak hem de onlara garip gelecektir. Bir diğer Ayanokoji'nin gözle görülebilir kişilik özelliği ise niyetini gizli tutmaktır. Amacı ne olursa olsun son saniyeye kadar bunu belli etmemeye özen gösterir, mümkün olduğunca kimseye asıl niyetini anlatmaz ve kahraman rolünü üstlenmez. Yapacağı şeyleri aynı bir puppet master gibi, yani bir kukla ustası gibi gölgeler ardında insanları kontrol ederek yapmayı tercih eder. Üçüncü olarak Ayanokoji çevresini ve etrafında olup bitenleri gözlemlemekte bir uzmandır. Gözlem yeteneğinizi geliştirmek çevrenizdeki insanların bir sonraki hamlesini tahmin etmek için faydalı olacaktır. Onları mümkün olduğunca gözlemle ve çıkarımlarınızı düzgün yapmalısınız. Tabii ki bunu yaparken çok da bariz bir şekilde yapmamaya da dikkat edin. Etrafta sürekli size bakan birinin olduğunu fark etmek insanları rahatsız edebilir. İkinci kısım: Çalışma ve Alanlar. Ayanokoji çok ama çok yüksek bir I Q'ya sahip, tamamen bir deha olmak için yaratılmış bir karakter. O yüzden kendi kapasitemiz ile bu kurgusal karakterin kapasitesini kıyaslamadan onun iyi olduğu alanlarda kendimizi geliştirmeyi hedefleyebiliriz. Özellikle Ayanokoji psikoloji ve sosyoloji alanında çok iyidir. Kendinizi bu alanlarda geliştirerek insan doğasını, toplulukların hareketlerini ve nasıl veya neden o şekilde davrandıklarını çok daha iyi anlayıp gözlemleyebilirsiniz. Spesifik olarak bilişsel önyargı ve mantık hataları konularına göz atabilirsiniz. Aynı zamanda tarih ve felsefe konularına hakim olmak da yararınıza olacaktır. Ne demişler? Tarih tekerrürden ibarettir. Aynı zamanda Ayanokoji tam bir savunma sanatı uzmanıdır. En azından büyük bir kısmınızın üç dört tane savunma sanatını öğrenemeyeceğinizi biliyorum. Bu yüzden en azından bir tane savunma sanatında hatırı sayılır bir düzeye gelmeniz yeterli olabilir. Bu şekilde hem kendinizi savunabilecek hem de gerekli noktalarda güvenini ve saygısını kazanmanız gereken insanları kazanabileceksiniz. Üçüncü bölüm. Ekstralar.
Ayanokoji her zaman düzgün bir görünüşe sahiptir. Fakat düzgünden kastım havalı veya çok şık anlamında değil. Özellikle göze batmayacak şekilde normal bir saç tıraşı, düzgün ve ütülenmiş kıyafetler ve sinek kaydı tıraş yeterli olacaktır. Aynı zamanda kilonuza dikkat etmeniz ne çok zayıf ne de çok kilolu olmamak da önemlidir. Bunun için beden kitle endeksinizin on sekiz nokta elli ile yirmi dört nokta doksan dokuz arasında olması yeterlidir. Son olarak hatalarınızdan ders çıkarmak. Hiçbirimiz Ayanokoji gibi Beyaz Oda'da eğitim almadığımız için kesinlikle hata yaptığımız noktalar olacaktır. Bu noktaların üzerine düşüp nerede hata yaptığınızı veya neyi daha iyi yapsaydınız işlerin daha farklı olacağını, bir sonraki deneyiminizde neyi değiştirmeniz gerektiğini düşünüp not almanız işe yarayabilir. Aslında bahsedecek veya eklenecek çok fazla konu var. Hatta çok çok daha fazla detaya inebilirdim. Ama bu ilk video olduğu için bu konu hakkında birazcık daha böyle kısa ve öz olsun istedim. Fakat bundan sonraki incelemeler bundan daha uzun olacak. Evet, bugün Classroom of Elite'den Ayanokoji Kiyotaka'yı inceledik ve nasıl onun gibi olabileceğimiz hakkında konuştuk. Bu tarz videoları yapması uzun sürdüğünden görece daha geç gelebilirler. Fakat elimden geldiği kadar hızlı yapmaya çalışacağım. Ayrıca video içinde bahsettiğim bir takım konuları açıklama kısmına link olarak bıraktım. Oradan bakabilirsiniz. İnceleme veya nasıl olur temalı bir video yapmayı istediğiniz bir karakter varsa yorumlara yazabilir ve benim atadığım noktaları da ekleyebilirsiniz. Bu tarz videolar ilginizi çekiyorsa videoyu beğenip kanala abone olup ve zili açarsanız da beni desteklemiş olursunuz. Şimdiden çok teşekkürler. Ben Berke Parlaktaş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.